Ulan az önce video saklama alanı doldu dedi. Birkaç tane video sildim, bakayım dur. Ne güzel benzinlikte ayarlamıştım videoyu. Buradayken bir Allah'tan da duydum. Blink diye bir ses geldi. Video kapatma sesi. Yollar kötü, sallanır birazcık kamera. Ne konuşuyorduk? Ha, 14 Şubat Sevgililer Günü. Arabada benim sevgilim sayılır aynen, o yüzden. Cumartesi hava güzel. Ben hep böyle sohbet videosu vesaire çekiyorum. Ama genelde şey oluyor. Hava karanlık oluyor, yağmurlu oluyor, denk geliyor. Bugün bir şöyle güzel havaydı. Benzinlikte başlatmıştım videoyu aslında ama orada şey oldu, artık gitti o. Hafızası doldu dedi. Ben de şey yaptım. O videoyu da sildim. Dediğim gibi hep kötü zamanlar, kötü şekilde çektik videoları. Böyle güzel bir tane ayarladım. Sistemde bir değişik kaska taktım ben. Kaskın telefon tutucu şeyi vardı kamera için. Video çekmek için vlog tarzı. Kaskımı şu an sabitledim koltuğun kafasına. Telefonda kaskın ucuna taktım. O aparata. Öyle çekiyorum videoyu. Çünkü öbür türlü koltuğa sabitleyince şey olmuyor. Yol görünmüyor çok iyi. Şu an birazcık daha yüksekte kaldı. Biraz beni alıyor. Biraz burayı vitesi alıyor. Birazcık da ön tarafı alıyor. O yüzden böyle daha iyi oldu. Benzinlikte bakmıştım işte, arabanın yağına suyuna baktım. Her şey olması gerektiği gibi. Lastiklerin havasını ayarladım güzelce. Yaza doğru geldiğimiz için artık yavaştan. Ben ön taraflara 31, arkaya 30 yapıyordum. Şimdi önü bir 32 yaptım, arkalara 31 yaptım. Bir tık bir tane yükselttim. Olması gerektiği gibi. Aslında olması gerektiğinden de bir tane aşağıda. Fakat bu arabayı hep ben tek kişi sürüyorum genelde işe git gellerde, şehir içi. O yüzden çok fazla yük olmadığı için ya da uzun yola çıkmadığım için arabayla uzun yola doldurursun çıkarsın. O zaman belki öne 34, arkaya 33 yaparsın. Ama öyle bir senaryoda kullanmadığım için arabayı ona göre ayarlıyordum ben de. Şimdi güzelce değiştirdim hepsini. Burası kötü, çukur var. Hepsini güncelledim. Şimdi Atlas'a doğru çıkacağız hava kararmadan. Burası da güzel yokuştur bu arada. Ya dizel arabanın gözünü seveyim ya. Vallahi billahi. Köpek. Ha ne güzel ekmek koymuşlar. Köpek orada nasibini arıyor.
Koku da güzelmiş ya. Arabaya koku aldım odunsu diye bir. İyi, hararet de normal. Sıkıntı yok. Buralar çok yokuş ve düz değil ama ilerisi düzelecek bir çeşme var bizim. Çeşmemizi geçtikten sonra daha da düzgün olacak buralar. Yaklaşıyor abi. Esas yola görmeden önce bir araba hazırlansın kendisi. Nefeslensin. Bu ne lan, yolda bir şey var. Ha, arabaymış. Bak ATV'yi almışlar. Şu sol taraftaki yoldan yukarı çıkıyor bunlar. Güzelce ATV ile keyif alıyorlar. Cross motorları var iki zamanlı. Böyle trafiğe çıkması yasak olanlar var ya, susturucu vesaire olmayan, sinek gibi ses çıkartan GTA San Andreas 2 motorlardan. GTA San Andreas 2 cross motorlardan. Alıyorlar, buraya çıkıyorlar. Çatı gibi. Ve Atlas işte buradan sonra başlamış. Az önce geçtiğimiz yer çeşmeydi. Yani motorlu çıkıyor yukarı. Ve ben de başlıyorum yola. Geri döneceğim. Benim sağ arka cam yine düştü. Virajı tam olarak görmediğim için yolu ezbere bilsem de araba olur mu olmaz mı onu bilemiyorum. O yüzden dengeli giriyorum bu virajlara. Burası şu an düz gibi görünüyor ama yokuş yukarı çıkıyor aslında. 120. Zaten rüzgar sesinden anlamışsınızdır hızımızı. 130. Yeter, çektim arabadan. Çok da şey yapmadım. İlerisi viraj çünkü. Ama 100'de de girilebilecek viraj. 100'de devam edebiliriz. Oh, güzel bir güneş geldi gözümüze. Güneş gözlüğümü takmıştım Allah'tan. Hafif fren. Şimdi 4'e düşüyoruz. Atıyoruz arabayı içeri. Devam. Bu yolu seviyorum şurayı. Yukarı doğru. Ama yine hafif fren, dengeli fren. Sağ. Sol. Araba yok. Burada sağ. Devam. İnşallah sıkıntısı yoktur bu arkadaşlarım. Tempomu bulduğum için durup bakmayacağım.
Dönüşte uğrarım. Belki lastikleri patlamıştır. Pompa var arabada. Bakayım yok, arkasında ATV var. ATV'yi çekiyorlar. 5. vites 110. 120 oldu. Yokuş çıkıyoruz yine, sağlam yokuş. Bir tane ticari araba var. O yüzden gazdan çektim ayağım, ne olur ne olmaz. Peugeot Partner. Ama Citroen lan onu. Şu an kendi gözlüklerim olmadığı için göremiyorum. Çektim gazdan ayağımı. Viraj içi olduğu için asla geçmem burada. Frene bastı. Bak adam mesela gördün mü, sıkıntı olmuş. Ne olmuş lan, arka zamponun yok değil mi? Şöyle ben şuna traktör atayım, şöyle geçeyim. 5. viteste de araba çekmiyor nasıl şu an. Ha, şu an geldi devre. Yine bir araba geliyor. İnşallah içeriden döner viraj. Aynen. Çok da formalite oldu. Yolunda gitti sağ olsun. Oğlum DSG gibi vites atıyorum maşallah. Bu viraj uzun ve geniş bir viraj. Sola doğru devam ediyor. İstanbul 8. viraj diyorum ben buna. Burası da Atlas 8. viraj. Ama burada az önce dedim, en son çıktığım zamanlar çukur oluyordu. Çalışma, internet çekiyorlar buraya galiba. Bakalım. Ay. Var mı? Ya, kapatmışlar burayı. Tamam. Attık boşa artık, bir insin aşağı. Hem de nefeslensin araba. Kulaklarım da şey oldu, yokuş yukarı çıktığımız için sürekli. Ya bir yandan da kulağım şeyde, videoda renk diye bir ses gelirse hadi bakayım. Çarpıp aa bak çok yokuş şey. Çukur bir şey uçtu arkada. Ne düştü lan aşağı acaba? Ha, pompa olabilir. Lastiklere baktım ya arabanın. Ya şimdi düşünüyorum yukarı doğru gitsek mi gitmesek mi diye de. Çıkalım mı ya? Delikli taşa doğru. Ya bir çıkalım. Videodan da işte artık telefonun hafızası ne zaman dolarsa. Çünkü güzel ayarladım. Açıyı güzel yaptığıma inanıyorum. Az önce çünkü bir izledim. Alan doldu dediği zaman açıp bir baktım.
Buraya da Tuğba ablanın düştüğü viraj diyorum. Motorla düşmüştü burada. Olduğu yerde yere yığılmıştı. Tam burada 4'ten 2'ye düşmeye çalıştı bir anda. Motor ya gaz yemedi. Ayakta da duramayınca sağ tarafa doğru düştü kendisi. Bir şey yok, iyi. Gerçi ondan sonra başka bir yerde yine bir arkadaş da sürüş yaparken düşmüş. O zaman da ayağını kırdı. Yeni yeni toparladı. Tekrardan motoruna döndü. Çukurlu yollar buralar, köy yolları. Hop yine biz bir sol tarafını hop diye şey oldu. Büyük ihtimal burada da olacak o. Oldu bak. Değiyor tam. Davlumbazı arabanın çatladığı için yere sürtüyor bazen. İnşallah yolu görüyorsunuzdur. Bana gözüme bir anda çok güneş geldi. Ve yıkamadım. Çukurları kapatmışlar mı? Hayır. Toyota Corolla. Opel Corsa. Kia neydi lan bu? Haşiyor muydu? Hiçbir şey de görmüyorum anasını şu an ha. Güneş girmiyor. Ama manzara güzeldir. Umarım size iyi çıkıyordur telefonum. Önde bir araba var. Sivil bir araç. Telefonda dinliyorum aynı anda. Biliyorsunuz şimdi. Ama manzaralar güzeldir. Bu taraflarda siz tabii şu an sağ tarafı göremiyorsunuz. Ne yazık ki. <laughs> Değiyor. Ya bir de çok rahatsız etmek istemiyorum ama çok da frene de basmak istemiyorum. Delik taşın oradan döneriz ya. Hiç girmem bile oraya. Ya buralar işte mükemmel oluyor bu arada sonbaharda. Yapraklar dökülüyor. Sapsarı oluyor bu yol. Altın gibi parlıyor ve çukur da var. Adam da çukura düştü ya. Vallahi pardon dayı. Ben şöyle şuradan döneyim adamı daha çok şey yapmadan. Arkamız boş.
Çünkü ileride de bir şey yok yani fazla. Araba geliyor mu gelmiyor. Şu çukura da dikkat edelim. Çok da bayağı da derin çukur ha. Buradan ilerisi bir Delikli Taş diye bir mağara var. Oradan sonra Kadriye'ye gidiyor. Kadriye'den sonra Orhaneli tarafına gidiyor bu yol arka taraftan. Yeni bir tünel yaptılar. Oradan Carrefour'un arkasından devam ediyor bu yol. Güzel, zevkli rota. Çukura düşmedik tam. Özellikle motosiklette çok daha zevkli oluyor bu yollar. Tam olarak burası değil. Az önceki Atlas yolunun asfaltı daha iyi. Orası çok daha iyi oluyor. Burası birazcık daha eski asfalt. Asfaltı erimiş, altındaki mıcır çıkmış olan türde bir asfalt. Anam ne biçim lan bunlar? Karga mı ne lan bu? Şöyle belki bu tarafı daha iyi görürsünüz şu an çekildiğimde. Dikkat ne diyor heyelan. Zaten düşmüş taşlar. Yani ya işte 40 yılda bir şu an yaza doğru girdiğimiz için şey yaparım. Böyle arabayı çıkartırım bu yola. Motorunu açarım güzelce. Kendi kuruma murum bağlıysa onları temizler. Azıcık devirli kullanırım. Hoşuma da gidiyor açıkçası. Zaten çok da bir güçlü bir araba olmadığı için. 40 yılda bir böyle tadını alıyorum ben de. Seviyorum. Burada arabada satılık arkadaşlar. İlana koydum. Şuran bir çukur vardı. Araba geldiği için kaçamadım. Şuranın sol tarafındaki manzarayı kesmenizi istiyorum. Şöyle şu köpeğe de dikkat edeyim ben. Bilmiyorum ne kadar çıkıyor ama işte dağlar, bayırlar. Güzel yollar. Ahmet Turanoğlu orada duruyordu. Toprak zenginleri çamuru. Şu gözlüğü de bir ara change edeyim. Güneş artık arkamızda kaldı. Burada bir yerde araba altını sürtüyordu ya. Ananı sikeyim. İyi, çukurluktan güzel geçti. Hop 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 hop. Yollar kötü, yapacak bir şey yok. Tekrardan Atlas Gelmiş bulunmaktayız. Şu kasise doğru bir rahatlasın araba. Ben de gözlüğümü takayım. Yeni kasis yapmışlar. Bu kasisler eskiden yoktu. Hı. Oh be, görüyorum. Aldanırım sana. Tozlar var. Kasisin girişi tık diye yükseliyor bir anda ya. Böyle bir şey olamaz. Kasis yüksek başlıyor yani. Ben inşallah video çekiyordur ha şu an. <clears throat> Tamam, devam ediyor. Şu şeyi açayım, klimayı azıcık araba havalan. Lan mama yok ki bende de ya. Geldim. Camlarımızı açalım birazcık. Hem de siz de sesini duyun arabanın azıcık. Bunu artık frene basmak istemiyorum ya. Ha, tamam, doldurmuşlar burayı birazcık. Lan 1.3 multijet canını yiyeyim senin ya. DPF yok, hiçbir şey yok, eski kasa. Ha. Araba da hafif. Hadi şöyle şuradan geçelim. Kayar mı? Kaymadı. Güzel. Hop, topraklara atıyor lastiklerimiz. Böyle bir şey yapalım. S virajı, S virajı diyorum tabii, 8. viraj. Viraj şu an aşağı doğru gidiyoruz. Viraj dışarı doğru atıyor şeyi. Yol. Asfaltın yapısı şöyle sol tarafa doğru eğim seni dışarı doğru atıyor. Ama viraj sağa dönüyor, o yüzden daha zevkli. İnşallah önümüzde çok fazla araba birikmez bir anda. <clears throat> Şu an cumartesi olduğu için dönüşte artık şey oluyor. İki tane araba geliyor. Şöyle yavaşlayalım. Onlar da tehlikeye sokmadan. Ha, video çekiyorlardı onlar. Sunroof'un üstünden telefonu çıkartmış. Yolu çekiyordu. Öndeki kırmızı bayon. Bayondaki arkadaki yolcu daha doğrusu. Araba öyle video çekemez. Anlatım bozukluğu yapmıyor. Birkaç tane araba yolda kalmıştı. O yüzden daha da temkinli gidiyorum. Bir tanesi burada. İki tane araba durmuş ya. Onlar yardım eder birbirlerine. Bir de kaput açık. Kaputa benim yapacak bir şeyim yok. Akü kablom vesaire yok. Lastik düşük olsa, lastik patlak olsa pompam var. Veririm. Bak gene sürttü şey. Davlumbaz buzuk yapıyor.
Hafif fren. 4'e düşüyoruz. Bakıyoruz viraj boş. Gaza otur. At 5'e rahatlasın. Devam. Ya seviyorum. Hoşuma gidiyor ya vallahi. Bir de motor sürerken benim motor ehliyetim yoktu. İlk başta motor vardı. Ne yapacağım? Hava güzel. Motor ehliyetim yok. Kursa yazılmışım. Daha almamışım. Çık in. Çık in. Atlas. O yüzden yolları birazcık ezberlemiş olabilirim yani. Normalde böyle %100'le 120 ile inilmez buradan aşağı. Bak 4'e düştün. Çektim debriyajını. Yani bak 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 nasıl atıyorsun arabayı içeri. Burada mesela sürtecek. Araba da düştü şuradaki oyuncak arabaya, dayanamadı. Sol sağ atıyorsun. Arabayı momentum ya tamamen. Fizik kuralı. Bak bir tane araba geldi önümüze ya. Şöyle fren. 4'e düşüyorsun. Çekiyorsun. Atıyorsun içeri. At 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 at. Kaymıyor zaten. Lastik dediği araba da hafif olduğu için güzel gidiyor. Tutuyor yani garip bir şekilde. Bakalım önümüz boşsa şu Fluence'ı geçmek istiyorum. Boş mu boş. Geçtikten sonra gazı çekelim. 150-160 olduk zaten. Şöyle camını kapatalım, fren yapalım. Yani frenlerimiz şişmiş olabilir çünkü bilemeyiz. Isınmış olabilirler. Bakın aşağı aşağı iniyor. Ne de olsa 2004 model araba yani. Çok da şey yapmamak lazım. Bir hortumda bir patlak olsa fren hortumunda. Fren tutmasa şu an ne yapacaksın? Her şeyi düşünmen lazım. Ne yapacağız arkadaşlar fren tutmazsa? Viteste olabildiğimiz kadar düşeceğiz, düşeceğiz, düşeceğiz. Kendimize bariyerleri sürttüreceğiz. İlla bir yerde duracak araba. El freni çekeceksin olmazsa. Aklında her zaman ikinci planın olması lazım. Böyle salak gibi sürüyormuş gibi görünüyor olabilirim. Bu mal ne yapıyor? En ufak hatada telafi olmaya çalışıyor. Yani düşüneceksin olabildiğin kadar kendini. Ah kulağım şey oldu. Bariyerleri sürteceksin, vitesle düşeceksin. Hızını yavaşlatacaksın. Burada güzel bir şey yaşadık ama ya. Neyse buradan gitmeyeceğim. Oranın yolu çok kötü ya. Buradan gideceğim. Az önce iyi bir arkasına attı kendisi. Yavaşça insin artık. Açalım camlarımızı. Köye geldik çünkü burada daha çok insan var. Burası Çamlık. Piknik yapan insanlar. Hadi hafta sonu demlenmeye çıkmış insanlar. Herkes burada şu an. Zaten bir anda da population density arttı. Popülasyon yoğunluğu arttı görmüş olduğunuz üzere. Hem de araba dinlensin. Şu çeşmeye gelince de videoyu bir kapatayım. Çünkü öbür türlü kendisi kapanıyor, sıkıntı oluyor. Geldi. Bilmiyorum sesi geldi ama güzel gaza oturuyor arkadaş. Şöyle bir boşa atayım. Arabanın devri sussun. Dinleyelim gaza basarsa. Yağ da yakıyor birazcık. Koktu çünkü.
Basmadı ya. Duyun diye kontağı kapattım da. O da basmadı. Hemen size yeni düzeneğimi de göstereyim bu arada. Telefon da ısınmış. 21 dakika olmuş. Güzel tatlı bir video olmuştur inşallah. Düzenek de bu şekilde arkadaşlar. Şuraya koyuyorum telefonu. Buradan böyle işte olabildiğince çektik.